Anne! Zuhal hala gelmedi.
Gelir evladım gelir. Sınavı varmış.
Anlamadım. Sınav bu saate kadar sürer mi?
Bunak karı. Bıktım artık ya, bıktım. Buyur anneciğim.
Sağ ol kızım.
İyi akşamlar.
Nerede kaldın Zuhal? He? Saat kaç oldu?
Ne yapayım abi? Sınavı son saate koymuşlar. Trafik de vardı. Anca işte.
Anne! Bu kızı çok şımartıyoruz ha. Sonunda başımıza dert alacağız, haberin olsun.
Ben sana söyleyeyim. Bu kız kesin bir şeyler çeviriyor. Sınav mınav bahane. Annen de bir şey demiyor. Vallahi olan bana oluyor bu evde. Rezan sofrayı kaldır. Rezan yemeğin altını kapat. Rezan kalk. Rezan çalış. Benim de canım var.
Yeter Allah aşkına. Ya zaten sabahtan akşama kadar canım çıkıyor. Bir de sen başlama ya.
Bana çıkışacağına git de kardeşine iki laf et.
Hı hı.
Ben çıkıyorum.
Kızım nereye? Kahvaltı etmeyecek misin?
Geciktim anne. Okulda atıştırırım bir şeyler.
Zuhal! Bak bu sefer gecikme sakın ha. Sınav mınav anlamam, fena olur sonra ha.
Gecikmem abi.
Ay iyi dedim vallahi. Yoksa bu alır başını gider.
Hmm.
Benim kızım iyidir, yapmaz öyle şeyler.
Zuhal, bugün çalışmıyorum. Bütün günümü sana ayırdım.
Ama okula gitmem lazım.
O zaman biraz gezeriz. Boğaz'da bir çay içeriz. Sonra da seni okula bırakırım. Olur mu?
Olur.
Hadi bin o zaman.
Ay baksana şunları gördün mü?
Ay çok güzel.
Hadi gel bir deneyelim.
Ay aman be canım, denesek ne olacak? Alacak paramız yok ki zaten.
Olsun gel gel bir deneyelim.
Artık kalkalım mı? Dersi kaçıracağım.
Biraz daha kalsak. Beş dakika daha. Hem sana söyleyeceklerim var.
Hmm, neymiş bakalım söyleyeceklerin?
Hmm, Şey... Benimle evlenir misin? Yani evet mi?
Daha çok erken değil mi Erhan? Henüz okulumu bitirmedim. Hem...
Hem ne? Şoförüm diye vermezler mi? Ne de olsa kızımız üniversitede okuyor. Onun karşısına daha kimler çıkar?
Saçmalama Erhan. Canım senin işine kim ne desin? Namusunla ekmek paranı kazanıyorsun. Benim babam da şofördü. Sadece biraz zamana ihtiyacımız var.
Ben sana demiştim hiç girmeyelim diye.
Ama nasıl doydu değil mi? Ayağıma da tam oturmuştu. Hele rengi. Of keşke alsaydım.
Vallahi seni bilmem ama ben o ayakkabıya o parayı versem Halil kesin ayaklarımı kırardı.
Aman nereden duyacaktı ki? Haberi bile olmazdı onun. Bir hayatım var. Onu da yaşamayacaksam öleyim bari yani.
Ay kızım, biz ayın sonunu zor getiriyoruz. Bir de hayatımızı mı yaşayacağız? Geç bunları bir kalem.
Bizim koca karı evi satmıyor ki. Bir satsa on katlı apartman yapılır oraya. Hepimiz de gül gibi geçiniriz. Ama keçi inadı var işte.
Ve söyle kocana ikna etsin.
<laughs> Anasının sözünden dışarı çıkamaz o. Ama dur hele bir. Ben de zamanımı bekliyorum. Göreceksin.
Nerede bu ilaçlar? Rezan! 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 Rezan!
Ah! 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 Ah!
Aa! Ah! Anne! Anne ne oldu sana? Anne! Anne! Anne!
Abi? Abi annem nasıl?
Neredesin sen? Saatlerdir burada ömür çürütüyoruz. Kötü düşmüş. Neyse ki kafasını falan vurmamış.
Ben çarşıdaydım. Tansiyonu düşmüş zavallının. İlaçlarını ararken gözü kararmış işte.
Evet canım. Saatlerce orada acı çekmiş işte. Allah'ın cezası evinde bir insan evladı yok ki.
Vallahi kırk yılın bir başı pazara gittim. E ben de çıkmasam kim alışveriş yapacak? Malum, herkes işinde gücünde.
Doktor bey aileden birini istiyor.
Ay, İnşallah kötü bir şey yoktur.
Umrunda mı sanki?
Tabii umurumda Rezan abla, o benim annem.
Annen yatalak olsa bakacak olan kim? Zavallı Rezzan. Nasıl olsa sen kaçacak bir delik bulursun.
Abi?
Omurgası zedelenmiş.
Yani?
Bir daha yürüyemeyecek.
Of, çok yorgunum. Bütün gün evi temizledim. Bir de üstüne üstlük anneni yıkadım. Hamit, diyorum ki annen için bir bakıcı alsak. Hem ev işlerine de bakar ha, ne dersin?
Hangi parayla alacağız? Ha? Zaten hastane masrafları belimizi büktü.
Annenle konuşsan.
Niçin?
Canım şu ev işi. Buraya bir müteahhite versek.
Kabul etmez ki.
Ama sen ısrar edersen.
Kaç kere söyledim. İstemiyor işte. Daha fazla üzerine gidemem.
Ama olan bana oluyor. Kardeşim bile elini hiçbir şeye sürmüyor. Sabah git akşam gel. Nasıl olsa bu evde bir amele var ya. Gezip tozsun hanımefendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.